Gonna follow you, follow you, follow you, baby, baby. Baby, we can do it, and I want it tonight. Put your arms around me, and we'll be so fine. Searching for a way inside my mind to stay with you until the end of time. Searching for a way inside my mind to stay with you until the end of time. Searching for a way inside my mind, 'cause I want you right now in my life.
Evet, Macaristan'dan hepinize merhaba. Tek Rumeli Televizyonu Macaristan'da ve Szombathely kentindeyiz. İşte arkamda görmüş olduğunuz kapalı salonda Arena Savarya'da özellikle Dünya Şampiyonası Yıldızlar'da güreşçilerimiz bugün mindere çıkacak. Ama biz güreşe dair programında bu muhteşem Dünya Şampiyonası'nı sizlerin ekranınıza keyifle getireceğiz. Zira biraz sonra artık son tartılar var. 42 kiloda bugün ilk güreşçimiz mindere çıkacak. Biz de güreşe dair programı olarak burada ekibimizle beraber yaklaşık ayın 29'una, yani mübarek Ramazan'ın Arife gününe kadar Macaristan'da olacağız. Güreşe dair programını Tek Rumeli TV bayrağı altında sizler için görüntüleyeceğiz efendim.
The end of time, searching for a way inside my mind, 'cause I want you right now in my life. Follow you, baby.
Gonna follow you, follow you, follow you.
Sayın Çetin, öncelikle ne durumdayız efendim? Hayırlı uğurlu olsun Dünya Şampiyonası'nın ilk günü bugün.
Sağ olun. İnşallah milletimize hayırlı uğurlu olur. Biz buraya bütün hazırlıklarımızı tamamlayarak geldik. Bugün 5 tane sporcumuz yarışmalara katılacak. Bunların 4 tanesi ön eleme maçı var. Bir tanesi de birinci turdan itibaren başlayacak. İnşallah başarılı oluruz. Hedefimiz buraya başarılı olmak için geldik. Amacımız başarmak yani.
Peki hocam, İshak'la başlayacağız 42 kiloda, sonrası nasıl gelecek?
42'de İshak yarışacak ilk turda. 50'de Mustafa Zopalı yarışacak. 58'de Mehmet Ali Daylak. 69'da Metin Öztürk ve 85'te de Ramazan Tanrıkul'la bugün devam edeceğiz. Diğer sikletlerimiz de yarın devam edeceğiz.
Peki hocam, kolay gelsin, heyecan dorukta.
Sağ olun, teşekkür ederim. Tabii.
Allah yardımcımız olsun.
Amin. Sağ olun.
Evet, kafile başkanı tabii biliyorsunuz eski Avrupa şampiyonlarından Gökhan Yavaşer yanımızda. Sayın Yavaşer, kafile çok güzel bir yolculuk geçirdik.
Evet.
Hep beraber bu müsabakalara da hazırlandık ama ambiyans nasıl, ortam nasıl ve kafile hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Şu andaki durumumuz iyi. Kafile olarak çocukların durumunu da gördük. Gerçekten istekliler. O heyecan var. İnşallah isimlerine yakışır gibi, yıldız gibi çıkar. Buradan da yıldız gibi inerler. Ülkemize de güzel madalyalarla dönersek daha seviniriz. Hazırlanmış salon, minder olarak çok güzel. Sadece gereken burada çıkıp mücadele etmek. İnşallah inanıyoruz. Hocam da inanıyor, bütün teknik heyet de inanıyor. Mücadele edecekler. Çünkü gerçekten yetenekli çocuklar. İnşallah yüzlerinin akıyla buradan madalyalar alarak dönerler.
Peki hocam, kamp yeri çocuklarımızın yemesi, içmesi, ringlerin, yani özellikle yaklaşık 30-35 dakikalık yani otelden, Rapçi Otel'den arenaya geliş.
Evet. Evet.
Bir sıkıntı yaşandı mı şu ana kadar? Fila koordinatörlüğünde organize nasıl?
Organize olarak güzel ama bu filanın bu kesinlikle uzak otellere bir çare bulması gerekiyor. Otelden çıkıp sıkıntı yaşamıyoruz ama otobüs konusunda geliş gidiş 40 dakikayı buluyor. Filanın bir an önce buna bir çözüm bulup daha yakın otellere, hakemleri duyuyoruz hemen 5 dakikalık mesafede kalıyorlar. Sporcular 40 dakikalık mesafede. Bu çocuklar kilo düşüyor. Salonu görmek istiyorlar, o atmosferi yaşamak istiyorlar. 40 dakikalık mesafeden geliş dönüş tam 2 saatimizi alıyor. İnşallah kısa sürede fila buna bir çözüm bulur diye umuyoruz yani. Ama aynı şartlarda evet, yani bizim dezavantajımız yok gibi, yani hepimiz eşit şartlardayız ama fila bunu inşallah çözecek yakında.
Allah'tan bütün takımlar aynı şartlarda. Evet. Evet. Peki. Evet, Sayın Erdal Bal'la beraberiz. Hocam nasıl ortam, nasıl Dünya Şampiyonası öncesi?
Şampiyona öncesi sporcularımızın kendine güveni tam. Benim için önemli olan o. Bugün 5 sporcumuz güreşecek. Bunlardan ilk eleme turunda 4 tanesi görev alacak. Bu turları geçerlerse önlerinin açık olduğuna inanıyorum. Çünkü gözlerinde o ışıltıyı görüyorum. Kendilerine güveniyorlar. Ekip de bu motivasyonu çocuklara veriyor. Havaya girmişler. Şimdi biz de dua edeceğiz. İlk eleme turlarını kayıpsız geçmeyi dileyeceğiz.
Evet. Değerli izleyiciler, heyecan dorukta, gerçekten çok sıkı hazırlandı yıldızlarımız. Tabi burada biz istiyoruz ki dünya ülkeleri arasında ay yıldızlı bayrağımız göklere çekilirken İstiklal Marşımız da okunsun. Ama bugün yine güzel bir gelişme var. 3 tane file hakemimiz, Aydın Karabacak'ı gördüm, bir bayan. Yine özellikle bir il müdürümüz, sevgili hocam, hakemlerimiz bugün buradaydı. Biraz onlardan bahseder misin?
Hakemler olarak da filada üst seviye maçlarda gerekli ilgiyi görüyoruz ülke olarak. Hakemleriniz de bunu alnın akıyla yerine getiriyor. Burada da 3 hakemimizin de çok başarılı maçlar yöneteceğine inanıyorum. Özellikle bir arkadaşımız bir üst kademe durumunda. Onun da başarılı olup çok rahatlıkla bu konuyu geçeceğine inanıyorum.
Evet, bakalım Minder'de neler yaşanacak, hep beraber keyifle seyredeceğiz. İnşallah Türkiye'ye döndüğümüzde de güreşe dair de siz de bu keyfi hep beraber bizimle paylaşacaksınız efendim.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I
Güreşe dair de Minder'in aslanları yıldızlarda bu üç tane minderde Türkiye'yi temsil edecekler ama biraz sonra tabii günün ilerleyen saatlerinde muhteşem bir açılış seremonisi yapılacak. Her zaman olduğu gibi Fila burada da tabii Dünya Şampiyonası'nda güzel bir seremoni tasarlamış. İşte arkamda görmüş olduğumuz podyumda da madalya alan başarılı sporcular burada tabii seremoni yapacaklar. Biz de güreşe dairden bu güzel görüntüleri hep beraber kare kare sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Görüldüğü gibi dünya hakemleri, özellikle fila hakemleri şu anda herkes görevini ve maçların tanzimi yapmak üzere içeri giriyorlar. Biz de günün çok erken saatlerinde Macaristan'da özellikle burada bu arenada yerimizi aldık ve biz de heyecanlıyız. Zira bugün 42 kiloda İshak'la mindere çıkacağız ve devamı gelecek. Ruşen Çetin de gereken açıklamaları yaptı ama her şeyden evvel gün güzel başladı, güzel bitsin istiyoruz.
Atención, atención, esta es la nueva conexión. Colombo árabe.
ليش ليش أنا أنا ليش ليش أنا أنا ليش ليش أنا أنا زعلانة مني أنا ليش ليش أنا أنا زعلانة مني أنا مشيتي عن هوانا نسيتي من هوانا مشيتي عن هوانا نسيتي من هوانا ليش ليش أنا أنا مشيتي عن هوانا مشيتي عن هوانا نسيتي من هوانا. I wanna take you back in time when I used to be with my mama. I wanna take you to a time when there was no stress, no drama. Wanna make you feel the way I feel when I close my eyes and dream. Wanna make you feel the way I feel when I listen to this theme melody, melody, melody. ليش ليش أنا أنا زعلانة مني أنا ليش ليش أنا أنا زعلانة مني أنا مشيتي عن هوانا نسيتي من هوانا مشيتي عن هوانا نسيتي من هوانا ليش ليش أنا أنا مشيتي عن هوانا مشيتي عن هوانا نسيتي من هوانا.
Armamos en Colombia un puente pa' llevar nuestra música al oriente. Va a ver si la gente de repente se calienta, disfruta por siempre, ¿me entiendes?
One day we're gonna make it right. One day we're gonna stop this fight. Someday we're gonna go back home, 'cause they say our roads lead to Rome. Make you feel the way I feel when I close my eyes and dream. Make you feel the way I feel when I listen to this theme melody, melody, melody. ليش ليش أنا أنا زعلانة مني أنا ليش ليش أنا أنا زعلانة مني أنا مشيتي عن هوانا نسيتي من هوانا مشيتي عن هوانا نسيتي من هوانا ليش ليش أنا أنا مشيتي عن هوانا مشيتي عن هوانا نسيتي من هوانا.
La Frontino, Don Cali, Manel. Esto aquí se va a prender, como se va a encender.
Onlar Türk hakemlerin gururları ve bugün bir yandan Tülay Karayel, bir yandan Ali Karabacak, bir yandan da Manisa Spor İl Müdürümüz Süleyman Şahin. Bugün Dünya Şampiyonası'nda minderde özellikle düdük çalacaklar ve aynı Bekir Çeker gibi altın düdüklü filadan ödüllü Federasyon Başkanı Bekir Çeker gibi onlar da bugün Macaristan'dalar ve gördüğünüz gibi Arena Savara'da minderde görev alacaklar. Sayın Aydın Karabacak, öncelikle kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Biraz sonra ilk seans başlayacak. Serbest güreşçilerimiz.